Barbie'mi taramalıyım. Şimdi sana çay getireceğim canım. Harika, çay içeceğiz. Aa, abim geldi sanki. Sen orada ne yapıyorsun? Ah, merhaba kardeşim. Barbie ile biraz oynamaya karar verdim. Senin için sorun değil, değil mi? Biraz kirlenmiş ama. Quentin, bebeğimi mahvettin. Barbie'm tamamen üzgün. Ne yaptın sen? Oh, gerçekten korkunç bir şey yapmadım. Bunu nasıl düzelteceğim peki? Ah, tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Barbie'mi geliştirebilirim. Her şeyi hazırladık. Öncelikle bu korkunç elbiseyi kesip atacağız. İşte böyle. Şimdi cımbızla vücudundaki tüm çöpleri çıkartmaları ve sakızları çıkarmamız gerekiyor. Şimdi fırça burada baş edemez ama matkap işe yarayabilir. Fırçayı matkapa güzelce yerleştiriyoruz. Ve bebeğe biraz macun uyguluyoruz. Ve iyice parlatıyoruz. Tamamdır. Geriye tüm köpüğü silmek kaldı. Aa, bunu hiç beklemiyordum. Yüzünü sildim. Aa, bunu kalemle düzeltebilirim. Şimdi yeni bir yüz çizeceğim. Eskisinden bile daha iyi olacak. İşte böyle harika bir şey oldu. Gülümsemesini tekrar gördüğüme